Merhaba ben Elif, yirmi yaşındayım. Ailem ve ben yaklaşık beş senedir başka bir ülkede mülteci olarak yaşıyoruz. Aslında buraya gelmeden önce yaşadığımız topraklarda çok mutluyduk. Ailem, kardeşlerim, arkadaşlarım ve komşularımızla birlikte güzel bir hayatımız vardı. Ta ki savaş başlayana kadar. Başlarda çok korkmasak da savaş kapımıza dayandıktan sonra bir şeyler değişmeye başladı. Artık bir karar vermek zorundaydık. En sonundaysa evimizi, eşyalarımızı, kitaplarımızı, kısacası her şeyimizi terk etmek zorunda kaldık. Çok uzun ve çok çetin bir yolculuktan sonra sonunda başka bir ülkeye sığınabilmiştik. Ailemde kimse yabancı dil bilmiyordu. Ben de bildiğim birkaç kelimeyle ailemin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyordum. Lise zamanlarımdaydım. Eğitimime devam etmek, yaşadığım ülkenin dilini öğrenmek istiyordum. Okul başladığında ben çok endişeliydim. Çünkü okuldaki tek türbanlı bendim. Ve etrafımdaki insanların çoğu ilk kez türbanlı birini görüyorlardı. Hem dil sorunu yaşıyordum hem de türbanlı olduğum için beni dışlamalarından korkuyordum. Ama korkularım boşa çıktı ve öyle olmadı. Herkes kendi halinde gibiydi. Hatta yeni arkadaşlar bile edinmiştim. Tabii her sepette mutlaka çürük elmalar vardır. Bazıları beni hiç sevmedi bile. Ama zaten kimse kimseyi sevmek zorunda da değildi. Çok da umursamadım yani bu durumu. Bu hep böyle gitmedi tabii. Mülteci olarak geldiğim bu ülkede ne zaman bir terör saldırısı olsa ertesi gün bana sanki ben yapmışım gibi bakıyorlardı. Defterime evine dön yazıyorlardı. Beni görünce kafalarını çeviriyorlardı. İlk zamanlar bu tepkilerine çok üzülüp eve gidip ağlıyordum. Sonra bir gün babama anlatmaya karar verdim bu durumu. O da bana insanların inandıkları şeyler yüzünden suçlanmasının saçma olduğunu, kötülüğün bir kalıbının olmadığını söyledi. Kötülüğü ne dış görünüşle, ne inandıklarımızla, ne de ırkımızla bağdaştırmamamız gerektiğini anlattı. Her şeyin insanın içinde olduğunu düşünüyordu ve bana bu şekilde davranan insanları görmezden gelmem ve kendim olmaya devam etmem gerektiğini söyledi. O günden sonra bana böyle davranan, defterime kötü şeyler yazan, arkamdan terörist diye bağıran insanların karşılarına geçip gülmeye başladım. Ben böyle yaptıkça bir süre sonra bu olaylar çok azaldı. Hatta bana bunu yapanların bazılarıyla arkadaş bile olduk. Hayatımın her döneminde bu ayrımcılıkla karşılaştım. Karşılaşmaya da devam edeceğim sanırım. Ama anladım ki benim onlara karşı duruşum bu kötü davranışları yıkacak. Şimdi üniversitedeyim. Birçok farklı dinden ve ırktan arkadaşlarım var. Birbirimize önce insan olarak değer veriyoruz. Birbirimizin inançlarına saygı gösteriyoruz. İnsanlarla anlaşmak için ihtiyacımız olan şey sadece açık fikirli olmak ve karşımızdaki insanı bizden farklı kılan şeyin inandığı şeylerden daha fazlası olduğunu görmek. Yani birisi sizden farklı diye bu onu kötü biri yapmaz. Umarım hikayem bunu görmenize yardımcı olur.